Böyle bayağı.
Evet, başladı mı? Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün mezarıma
Bugün evet hayır yarışması oynuyoruz. Evet, bugün yanlarımda kuzenlerim olan Ali, Ali Rıza bu kardeşim, hayırsız kardeşim, en akılsız kardeşim. Bu da kuzenim Hamide. Evet, şu anda kameramız da Vanur. Evet, şu anda evet hayır yarışmasına başlayacağız. Tabii Hamide açabilirse.
Muhammed, siz de abone olun lan.
Evet, şimdi bir dakika.
Kız Hamide biraz sesli konuş.
Bakın abone olun.
Mikrofonu biraz düşük.
Hayır, ora ben
Evet arkadaşlar, şimdi ben ses kasacağım.
Sesli bağıra bağıra konuş.
evet arkadaşlar, yasaklı oyun oynuyoruz.
Erkek abimi şöyle buraya alalım.
Gece evet, gece yasaklı oyun oynuyoruz
Ali abimi şuraya.
Hedefinizi birlikte al.
arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce farklı oynadık bakın.
Evet arkadaş, eğer ki yanlış bilen kafasına tava vurma cezalı.
Evet, hadi başlıyoruz.
Evet, tava vurma cezalı challenge.
Evet, sandalyeyi alalım.
Bak oraya bir çok öyle. Hani sen?
Evet, başlıyoruz.
Tamam, evet soruyorum, otur.
Evet, başlıyoruz.
Buyurun.
Nasıl bir oyun?
Evet arkadaşlar, şimdi yarışmamıza başlıyoruz. İlk sorumuza başlıyorum şimdi.
Evet.
Abi YouTube'dan sansürleme videosuna bak.
İkiniz için geçerli, evet ya da hayır diyeceksiniz.
Video istediğiniz kadar
Abi.
Bu zamana
uzayabilir. Sorun olmaz.
Abi YouTube'dan sansürleme videosuna bak.
kadar birlikte olduğun insan sayısı ondan fazla mıdır?
He.
Fazla mı?
Ondan fazla mıdır?
Evet.
Hayır, kesinlikle hayatımda hiç birlikte olduğum kişi yoktur.
Evet sen.
Ne yok bile.
Peki.
Var mı olacak mı?
Sesli konuşun, bağıra bağıra konuşun biraz.
Tamam.
Aynen değil.
Lan niye mam?
Peki kalabalık bir ortamda hiç tanımadığın ama hoşlandığın bir numarasını aldın mı?
Hayır, neden böyle bir şey yapayım?
Ben de hayır. Bir de senin bir numaranı
Daha önce
lan. O sevgili testi mi ne lan?
Ha.
<laughs> Tövbe bunu.
daha önce hiç bir günde sevgili olduğun bir insan oldu mu? Bir gün.
Kim ben mi? Yok.
Evet.
Yok ki gel.
Bir gün.
Yok, zaten sevgili olmadı bunun. Benim de. Evet.
He yok, gidip okulda bul.
Dış görünüşüne çok fazla önem veren ve bunu sergileyeni seven bir insan mısınız?
Aynen.
Ne?
Dış görünüşüne çok fazla önem veren ve bunu sergilemeyi seven bir insan mısın?
Nasıl yani? Ne anlatıyor?
Hı. Hayır, dış görünüşe pek fazla önem vermem ama dış görünüşe kadar kötü.
Bir zaman 15 dakikadan fazla çekme ha.
Dış görünüşüne önem veriyor musun?
YouTube'a atamıyor. Nasıl? Kimin istiyorsun?
Kendi dış görünüşüne.
Lan ne? Ne?
Evet, hayırdır.
Niye ne? Başkasına mı kendine mi?
Peki, soruyorum. Sevgilin
Aa evet hayır mı yapıyor?
olursa sosyal medya hesaplarınızın şifrelerini birbirinize verir misiniz?
Sosyal medya.
Sosyal medya hesaplarının şifreleri.
Kendi verse ben ne veririm?
Şifrelerini.
Kendi verse ben ne veririm?
Ben veririm. Evet diyorum.
Kendi verse ben ne veririm?
<laughs> Kendi
Senin için karşındaki insanın madeni durumu çok önemli midir?
Madeni durumu nasıl?
Ha, maddi durumu.
Para. Para para para.
Ha. Şimdi maddi durumu önemlidir. Önemli değildir benim için. Hadi yeterince bana uyumlu bir kişi olsun yeter, değil mi?
Evet. Evet.
Ne? Para mı? Yok.
Senin için karşındaki insanın maddi durumu çok önemli mi?
Para. Önemli olan para değil ki.
O nasıl bir cevap?
Tamam, peki.
Burada cevap istiyoruz, cevap.
Kafana çakarım şimdi. Kız ama 15 dakikadan fazla çekince YouTube'a atamıyorsun ha.
Evet, bu görselli bir sorumuz.
Hayır, atılıyor.
Hala numara istiyor.
Ben yaptım doğrulamayı.
Şuradaki görüyorsunuz. Bakın şuradaki kadın gibi parfüm. Peki dışarıdaki çıkmadan önce şöyle parfüm üzerinize boşaltır mısınız?
O ne lan? O ne?
Şöyle parfüm boşaltır mısınız üzerinize?
Havandır gösterme onu valla.
Evet, boşaltırım. Beni güzel
Havandır telif yok.
Evet.
görsünler.
Havandır niye gösteriyorsun? Telif yiyecek aslında fotoğraflardan.
<laughs>
Vallahi YouTube'a atamayacak.
<laughs>
Neyse, telif konusuna gelince telif sıkıntı yok.
Tamam.
Ben telif yesem de olur, sizin için her şeyi yaparım.
Tamam.
Devam ediyorum.
He lan nasıl?
Herhangi
Bana bir şey sormayın.
bir mekanda bakıştığın birine karşı ilk adımı atıp yanına gidebilir misin?
Yok ya.
Ben tabii ki giderim. İlk adım atmak çok önemlidir, değil mi?
<laughs> Hayır, bunu gerçek mi söylüyorsun?
Evet.
Ve
Video.
Ve son olarak arkadaş ortamında veya başka bir ortamda ağzı laf yapanlardan mısınız?
aynen, en çok laf yapan benim.
Sen laf yapmıyor.
Yok.
Aynen, hiç lafçı değil.
Nasıl yani? Laf mı yapıyor şey? Ben.
Bir tane fotoğraf çıktı karşıma.
Ay onu gösterme.
<laughs>
Yok yok, onu göstermedim.
Bak bu sefer %100 yer şu telifi.
Evet, çok.
Fotoğraflar.
Bakayım. Ben bakayım, gösterme.
Böyle de o telifli fotoğraflar gösterme şimdi ban yerse Hazreti kanalda.
Ya göstermeyeceğim, bir bakayım.
Evet, ilk kameramız görmek istiyormuş arkadaşlar.
Durun bir.
Yavaş mı?
Ha.
Evet, kamera beni odaklan.
Hadi hayır hayır. Evet hayır oynuyor.
Evet, bu ne?
Neyse boşver.
Hadi başla.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci deneyimize geçiyoruz.
Değişik bir video. Bunu da yasaklı oynayacağız.
Bu sefer kişiler değişiyor. Geçelim.
Başla.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bir.
Ay, işte devam ediyoruz.
Lan.
Cesaret. Evet, bu sefer cesaret doğruluk testi.
Çok bulanık. Ay arkamdan çok ışık vuruyor.
Neyse, evet.
Lan bu kamera niye bulanık dönüyor?
Ali, sen şu anda kameraman bu olayla ilgili yok. Sadece çekeceksin.
Tamam tamam bağırma.
Şu ayak.
Bu da bir telif yedik diyeceğim.
Evet. Bu cesaret testini bitirelim.
Allah'ım Çünkü bu bulanık gözüküyor.
Evet. Başlıyoruz. İlk Hamide ile başlayalım. Acaba gerçekten düşündüğün kadar cesur musun yoksa hiç düşünmediğin kadar korkak mı?
Ben sadece Allah'tan korkarım lan. <laughs>
Evet Allah'ın sen
Ortam
cesursun. Evet, ikisi de cesur.
Çayır içinde biten. <laughs>
Evet. Bak. Hadi başlayalım.
Telif yedi vallahi, gördüm fotoğrafı.
Ali sen ne yaparsın?
Allah'a sığınırım.
Bakarım. Yani gidip bakarım.
Bismillah derim. Allah'a sığınırım.
O kadar cesur musun?
Ya bilmiyorum, korkarım ya.
Evde böyle değişik
Şşş.
Evden kaçarım yani.
kızlar.
Hayır, evden kaçmayız.
Evden kaçarsın.
Şşş.
Sen?
Hamide hayır, Allah'a sığınırız be.
Evde battaniye yapayım, beni kızlarım
Evet.
Lan kamera çok bulanık gösteriyor. <laughs> Şu an Hamide'nin yüzü gözükmüyor.
Evet, burada yatağın içine saklanalım işaretleyelim geç.
Lan.
Diyelim ki yarım saat sonra bir topluluk karşısında önemli bir konuşma yapacaksın. Hislerini anlatalım. Alalım.
Yani konuşmam eğer çok büyük ve yani hayat önemliyse.
Evet arkadaşlar. Aa, hayır, yakından çekmemiz lazım.
Evet. Bütün herkes seni izleyecek.
Ses duyulmaz yoksa.
Evet, tabii ki de çok heyecanlanırım.
Şimdi Hamide konuşuyor. Çok donuyor Hamide'nin yüzü.
Çok heyecanlanırım ve yapacağım, yani yaparım yani.
Evet, ne?
Heyecanlı sakin olmaya çalışırım.
Oo,
İyi.
Ne de olsa önemli.
Ya vallahi YouTube telif atarsa benden bilme.
Peki Allah'ım sen büyük bir toplum karşısında önemli bir konuşma yapacaksın. Nasıl bir hissedersin? O kadar da girme.
<laughs> Hadi.
Evet.
Ne hissedersiniz?
Heyecanlanırım mesela.
Ne hissedersiniz?
Evet.
Konuşmadan önce merak ederim.
Bir hoparlör tutar. <laughs> Sahte hoparlör.
Bakın burada size şıkları söyleyeyim. 1 milyon tane şık var. Hangisini seçersin? Gayet rahat.
Bana mı soruyorsun?
Heyecan var elbette ama gayet iyiyim.
Ağzın fotoğrafını büyüttü.
Nefesim biraz hızlandı ama iyiyim.
Ne yani, anladım.
Terlemeye başladım. Galiba ben ya.
Ben ya ne lan?
Ay tutun beni, bayılacağım sanırım.
O ne lan?
Hangi?
Tamam, ben heyecanı biraz zor.
Orada bir şey görüyorum. Kandırıyorum.
Tamam, evet. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Şuradan bu ben buradan kapkara görüyorum her şeyi.
Arkadaşların ile tehlikeli hayaletli olduğu söylenen son derece korkutucu bir eve girdiniz. Yani ne yapıyorsun?
Ben geriden onları biliyorum.
Evet.
Oh, oradan ışık yanıyor gerçekten.
Evet. Şu anda korku videosu. Güzel. Etrafını inceliyorum. Arkadaşlarımı korkutuyorum. Dua ediyorum elbette. O eve girmem ki ben. Kapıda bekliyorum ya.
Dua ediyorum.
Bir de şöyle bir fotoğraf var.
Ne?
<laughs> Al bak.
Hani göster.
Al.
Göster lan.
Sen kameraya göster lan.
Az telefonuma.
Arkadaşlarımı korkutmaya çalışıyorum.
Büyüt büyüt büyüt.
Sen?
Ben de arkadaşlarımı korkutuyorum.
<laughs>
Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bana odaklan ya, bak gel oğlum.
Tamam.
Evet. Bu tatlı mı tatlı örümceği beslemek ister miydin? Örümceğimiz bu.
Bu ne lan?
Evet bu.
<laughs>
Reklam almıyoruz. Reklamları spoiler vermez.
Evet. O ne diyor?
Evet, şu anda dinlemeyin.
<laughs> Ay, lan dur dur.
Bir taraf kesilecektir video. Evet, bu seçenekleri söyleyeyim.
O ne diyor, o ne diyor?
Elbette.
Kanlırsın be. Lan hayır.
Ali, bir daha seni bu videolarda oynatmam ha.
<laughs> Tamam hayır, ne oldu sanki bir şey olmaz.
Elbette evdekiler korkmazsa neden olmasın? Sanmıyorum. Delirdiniz mi siz? Soru işareti ünlem.
Annem o böceği böyle süpürgeyle alır atar aşağı.
Aynı çek şunu önümden. Bir de şöyle bir fotoğraf var.
O fotoğraf.
<laughs> Sen hangisi?
Bak annem ne yapar değil mi amca? Süpürgeyi alır atar aşağı. Annem hiç korkmuyor.
Evet.
İsterse böyle olsun.
Sen
Yok.
Ver
Sen çek biraz da
kamerayı kapat.
ben çekeyim.
ya değişik. Bana sor lan. Azıcık da. Abinize sor.
Ah dur. Evet. Şimdi bu köprüden karşıya geçebilir misin?
Boyatın. Boyatın heyecanı meyecanı yok.
Bakayım mı kapıya?
Aha.
Yok, hayatta.
Sen de bak lan.
Hani bana göster.
Bakayım. Geçerim.
Sen de bak.
Geçemem lan yok.
Geçerim.
Elbette neden geçmeyeyim?
Hastanedeki köprüden daha kötü.
Geçebilirim sanırım. Denemeye değer. Biri beni tutacak mı? Asla. Bir de bu var. Kayım yine düştü.
Şey,
Serva. <laughs>
<laughs> Evet.
elbette neden olmasın denerim.
Survivor'dan gözüküyor.
Elbette ne?
Elbet neden olmasın denerim diyorum.
Evet arkadaşlar.
Sen?
Türkiye reklamı yapıyoruz.
Kız sen?
Reklam veriyoruz. Tamam. <laughs>
Sen git, sen git.
Az tamam iyi.
Arkadaşlar bu kişi şansını dinlemeyin siz.
Azdan sen yiyecek
Bir dakika, soruları bir
Evet.
gösteriyoruz ha.
de okusana, soruları bir daha.
Orada nasıl gözüküyor?
Bak, bu köprüden karşıya geçebilir miyiz? Sen hangisini seçersin? Geçebilirim sanırım var.
Ben bir dokunayım şöyle.
Denemeye değer var. Bir de bu var.
Hani lan?
Asla.
Lan <laughs> Survivor'daki fotoğraf ne alakası var?
Evet, geçiyoruz.
Ya videoyu kapatsak mı?
Biraz da başka değişik korku videolar çekeceğiz.
Ne ya?
Bunları kimse beğenmez.
Sen sus lan. Evet, bu sorular bittiğinde video da bitecek.
O ne?
Palyaçolar hakkında ne düşünüyorsun? Böyle bir fotoğrafımız var.
Gerçek.
Palyaço bakayım.
Lan o insan
Sen.
Bak.
palyaçodan korkulmaz.
Evet.
Palyaçolar hakkında.
Güldürüyorlar beni.
Oo, ambulanstan.
Eğlenceliler.
Ambulans.
Koçum.
Çocuk.
Oğlum ambulanstan da korktum.
Ambulansı boş verin. Şu
Evet, boş ver.
Tamam.
anda ben varım. Videonun sahibi benim. Evet. Şimdi güldürüyorlar beni, eğlenceli.
Evet.
Çocukken biraz korkardım. Nefret ediyorum. Bence çok korkunçlar.
Çok korkunçlar.
Nefret ediyorum. Bence çok korkunç.
Evet.
Onlar insan sadece, ben hiç korkmuyorum.
Diyelim ki iş yerinde veya okulunda birinde hoşlanıyorsun. Ama bugüne
Evet.
Hani lan?
kadar hiç konuşmadınız.
Sen kendi başına otururken bir anda geldi ve sana bir soru sordu. Ne yaparsın?
Ağzını
Sorusunu cevaplarım yani heyecanlanırım tabii.
Ben de.
Gayet rahat bir şekilde cevap veririm. Cevap verdikten sonra hemen muhabbet kurarım.
Ben. <laughs>
Ben
Cevap verir ve karka giderim.
Ben ne?
10 saniyelik bir şokun ardından cevap veririm.
Kark.
Kekelemeye başlarım kesin. Bir de şöyle bir fotoğrafımız var.
cevap
Aman o film.
Şey yaparım.
verdikten sonra muhabbet ederim.
Muhabbete girerim.
Mezarıma I love you.
Muhabbet kurarım. Evet.
Film ismi vermeyin kamera.
Son olarak uzaylılar dünyamızı istila etmeye başladı.
Kes orayı.
Ne yaparsın?
Gerçek uzaylı.
Soruları söyle.
AB'de de gözükük ha.
Evet.
Gerçek uzaylı.
Şu
Ben çekmeyin lan. Bak reklam yapar.
anda cevapları söylüyorum. Gönüllü olarak savaşırım. Önce sevdiklerimin güvenliğini sağlar, sonra savaşırım.
Evet. Polter. Çok iyi de.
Sevdiğin insanları korurum. Saklanacak bir yer bulurum.
Ay.
Sevdiğim insanları korurum.
Bunu oynamayak ya.
Önce sevdiğim insanları korurum sonra da savaşırım.
Konuşak ya.
Tamam.
Şu dutlar geri bitmiş mi lan?
Ya güç olmadı.
Evet.
Biz gel niye orada bembeyaz?
Şimdi sonucumuzu söylüyorum. Hazır mısınız?
Beyaz.
Evet.
Hazır mısınız?
Ne?
Evet.
Hazır mısınız?
Acı gibi başladı.
Evet.
Aç lan kutuyu. Yeter.
Tamam, açıyorum.
Tamam.
Acun gibi bir saat kafayı yedim.
Evet.
Sende cesurluk az biraz var gibi.
<laughs> Ha.
Yok da gibi. Emin olamadık tam ya. Sen galiba biraz garantici bir insansın.
Furkan oğlum neyse orada.
Kendini tehlikeye atmaktansa daima güvenli ve garantili yolu tercih ediyorsun.
Furkan o köprüden geçiyor.
Aslında en zekicesini yapıyorsun. Fakat arada sırada risk almak sana hiç düşünmediğin kadar güzel sonuçlar da yaratabilir. Bunu unutma. Sonucumuz bu.
Teşekkür ederim.
Hadi evet arkadaşlar videonun sonuna gel.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Durun video.
Bugünlük videonun da
Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz.
Dut yiyin dut.
Evet, dutu boş verin.
Dur, açıyorum.
böyle videoların devamı için bizim için bizi de destekleyin.
Açıyorum. Açtım.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay.